Ne o?
Kremlebi, leblebikreması. Buyurun.
Ne kadar?
75. Katkı maddesi de yok. Şekeri de pancar şekeri. Afyonlu.
Ver bir tane.
Bundan mı?
Aha. Yok, atıyorum içerisine.
Hı hı, evet. Hello.
Hello.
You want to try this?
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok güzel.
Merhaba, kolay gelsin.
Teşekkürler.
Çok iyi. Direkt leblebi tadı geliyor. Hem de bayağı.
Katkı maddesi yoktu.
Evet, direkt alabiliyorum o tadı. Çok iyi. Leblebiler direkt ezip ya da direkt mi katkı maddesi olmadan katılıyor?
Direkt aynen.
Evet, gerçekten o tadı alabiliyorum. Teşekkür ederim.
İster misiniz?
Deneyelim. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Ürünümüz nedir?
Leblebi ve pancar şekeridir.
Leblebinin öğütülmüş hali.
Aynen öyle.
Şekerle glikoz yok.
Aynen öyle.
Katkı maddesi Yok.
yok.
Harika.
Afyon'dan gelmektedir.
Tadı çok güzel. Teşekkür ederiz. İyi günler.
Katkı maddesi yoktur. Pancar şekeri ve leblebiden oluşuyor.
Ne kadar?
75.
Tamam, alalım.
Buyurun. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba, denemek ister misiniz? İçinde pancar şekeri ve leblebi var. Katkı maddesi
çok güzel. Şeker oranı gayet iyi. Harika bir lezzeti var. O zaman alıyorum. Teşekkür ederim.
Merhabalar. Leblebiyi severim zaten, tok tutar. Tadı da güzelmiş, beğendik. Teşekkürler.
Memleket leblebi.
Çok güzel. Nasıl tadı?
Çok güzel.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Kaç tane aldın?
Bir tane aldım valla.
Sonra bir tane daha mı aldın?
Evet.
Neden? Çünkü çok lezzetli.
Evet.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Buyurun, size bunu vereyim.
İyi günler.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Kremlebi, pancar şekeri ve leblebiden. Katkı maddesi de yok.
Teşekkürler. Leblebinin en güzel hali. Elinize sağlık.
Teşekkür ederim.